Almanya'da ortalık karıştı. Hamburg'da bir kreş artık kreşlerinde Noel ağacı süslemeyeceklerini açıkladılar. Gerekçeleri de şu şekildeydi. Kurumumuzda çok fazla çocuk var ve farklı farklı kültürlerden, farklı dinlere mensup çocuklar var. Bunlar kendilerini dışlanmış hissetmesinler diye artık kurumumuzda herhangi bir şekilde Noel süslemesi yapmayacağız dediler. Kurum bu konuda gayet ciddiydi ve gerçekten de Noel süslemesi hazırlamadılar. Kuruma tepkiler büyümeye başladı. Çünkü şunu söylemeye başladılar. Biz neden ülkemize daha sonradan gelen insanlara uyum sağlıyoruz? Biz neden onlara adapte oluyoruz? Hristiyan bir ülkede Noel atmosferini yaşamamak demek ne demek diye. Haklılar bence. Gerçekten çok haklılar. Yıllardan beri Almanya'da süregelen bir Noel atmosferi var. Bir tek Almanya'da değil, diğer bütün Hristiyan ülkelerde süregelen bir Noel atmosferi var. Ve yavaş yavaş bu atmosfer bütün o büyüsünü kaybetmeye başladı. Yavaş yavaş bundan uzaklaşmaya başladılar. Peki ne oldu dersiniz? İşte böyle ufak tefek kararlarla başkası şunu düşünür, o bunu düşünür noktasında devreye giren noktalar aslında işi buraya getirdi. Ben Almanya'da buna tepki gösteren insanlara hak veriyorum. Hristiyan bir ülkede Noel atmosferini yaşamak kadar doğal bir şey yok. Bence çok haklılar ve küçük yaştan itibaren yaşanması lazım. Ama anlamadığım ve kafamı karıştıran bir şey var. Bu ülkede, yani Türkiye'de neden bu kadar coşkuyla Noel süslemeleri var? Bunu çok merak ediyorum. Hristiyan bir ülke değiliz. Çoğunluğu Hristiyan olan bir ülke değiliz. Peki o zaman nedir bu heves? Neye hevesleniyoruz? Bizim yeterince kendi bayramlarımız yok mu? Şimdi diyeceksiniz ki ama biz zaten Noel kutlamıyoruz, bunu yeni yıl için yapıyoruz. Zaten sorun da orada. Yabancılar bu süslemelerin hepsini Noel için kullanıyorlar. Yanlış hatırlamıyorsam 24 ya da 25 Aralık olması lazım. Bütün bunlar için onlar bu süslemeleri kullanıyorlar. Ve sonrasında da yeni yıla uzuyor, gidiyor bu olay ve yeni yıldan sonra artık akıllarına ne zaman eserse toparlanıyorlar. Peki biz? Bizim bu hevesimiz neden? Farkında değil miyiz? Bakın, Almanya'da şu anda bu insanların gösterdiği tepkinin sebebi kültürümüzden oluyoruz. Neden kültürümüzden oluyoruz? Neden bize ait olan bir şeyler bizden kayıp gidiyor derdi. Onlar peki bununla ilgili bu kadar telaşlanırken bizdeki bu rahatlık seviyesi neden? Bizdeki bu özenti neden? Yeterince bayramımız yok mu sizce? Yeterince kendimizi gösterebilecek olduğumuz, kendimizi güzel ifade edebilecek olduğumuz bir bayramımız yok mu? Var. Peki neden bu kadar kendimizi bunlardan uzaklaştırıyoruz?
Ben kendi kanaatimce bu ülkedeki milli bayramlarında çok az coşkuyla kutlandığına inanıyorum artık. Daha coşkulu olmalı, daha dolu dolu olmalı, daha kendini göstererek olmalı. Batı'da olup bitenleri fark etsinler, görsünler ama özenmesinler. Geçenlerde Instagram üzerinden bir tane videoya denk geldim. Yurt dışında yaşayan bir beyefendi Türkiye'ye gelip aynen şunları söylüyor. Yurt dışında aradığı Noel coşkusunu bulamayan çok sevgili ve kıymetli Hristiyan arkadaşlarımıza sesleniyorum. Lütfen Türkiye'ye gelin ve o coşkuyu burada yaşayın diyor. Üzücü ama haklı. Bizlerin bunlara ihtiyacı yok. Bizim elimizde o kadar kıymetli bir kültür hazinemiz var ki bunun değerini bilmeliyiz. Bunun kıymetini bilmeliyiz. Omuzlarımız dik bir vaziyette kendi kültürümüzden, kendi tarihimizle gurur duymalıyız. Ve kendimize has şeyler üretmeliyiz. Kendimize özgü şeyler üretmeliyiz. Onlarla eğer hava atmaksa hava atmalıyız ve turistleri buraya çekmeliyiz. Peki bu konuyla ilgili siz neler düşünüyorsunuz? Şahsen ben çocuklarımı büyütürken bu konuyu açıklama konusunda ciddi oranda zorlanmıştım. Çünkü bana şunu söylemişlerdi. Arkadaşımın evinde var anne, ben de istiyorum. Hayır demek inanın çok zordu. Açıklamasını yapmak daha da zordu. Onu buna kabullendirmek çok çok daha zordu. O yüzden çok merak ediyorum. Sizler neler yapıyorsunuz? Bu konuyla ilgili çocuklarınıza hangi açıklamayı yapıyorsunuz? Yoksa bir kereden hiçbir şey olmaz deyip o tavizi verip sonrasını toparlayamıyor musunuz? Ya da toparlayabiliyor musunuz? Merak ediyorum. Daha fazlası için beni takip etmeyi unutmayın. Hoşça